Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi yolu çapkınıdan yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yeni bölümden özel görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz Artık dizimizin son bölümlerine yaklaşırken oyuncularımızın performansı dizimizin reytingi gitgide yükseliyor. Herkes bölüm sonunu dört gözle bekliyor. Tabi yeni bölüme az kala yepyeni kamera arkası yayınlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu sırada finalle ilgili haber ve bilgiler ve teorileri anında kanalımda paylaşacağım. Yalçapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Herkes bölümleri e, severek izliyor fakat reytinglerin e, düşüş yapması dizimizi finale sürükledi arkadaşlar. Dizimiz sezon sonunu maalesef göremeyecek ve birkaç bölüm sonra final yapıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz ve yalı çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.